Lifty ve Scoop, robotlar ve Lea oynamaya gidiyorlar.
Kim daha hızlı?
Oyun vakti, topla arabanı, tekerlek, motor, kaput, kamyon Leo, topla parçalarını.
Leo, Leo.
<laughs> Küçük kamyon Leo. Bu Lea. Sanırım bir şey arıyor.
Burada değil. Ah, burada da değil.
Hurdalıkta bir sürü şey bulabilirsiniz.
Ah, buralar çok dağınık.
He.
Merhaba, Lea.
Oyun oynayalım mı?
Merhaba. Vaktim yok. Buraları düzeltmeliyim.
Aa.
O zaman sana yardım edelim.
Sonra da birlikte oynarız.
Arabalar işe koyuluyorlar. Parçaları doğru yerlerine koymaları gerekiyor.
Lifty, farlar.
Lea, Lifty'nin sadece farları toplamasını istiyor.
He?
Oh.
Scoop, lastiklerin yeri burası.
Ha. Ha.
Robotlar, dişli çarkları toplayın. Hepsini evin arkasına götürün.
Ha? Bize niye emir veriyorsun?
Ne? Emretmiyorum. Ben her şeyi organize ediyorum.
Lea dişli çarkları götürüyor. Onların yeri burası.
Ah, ah,
Büyük parçaları ayırıyor.
ah.
Lifty ise ampulleri topluyor.
Hmm.
<laughs> Robotlar yine haylazlık yapıyorlar. Aa, mor robot korna bulmuş. Peki Lifty?
Tekerlek. Çok ilginç.
Hmm. <laughs> Sanırım bir bisiklete ait.
Bakın ben ne buldum.
Arabalar bir sürü ilginç parça buldular.
Bunlar da ne?
Hmm, bütün parçaları birleştirelim. O zaman ne olduğunu öğreniriz.
İyi fikir Leo. Parçaları alıp gidelim.
Parçaların hepsini mor şasiye takalım. Motor, gövde, koltuklar, tekerlekler. İkisini bu tarafa takalım. İkisini de diğer tarafa. Kapılar, ön cam, kaput, radyatör, çamurluklar, ön ve arka farlar, bagaj kapağı, arka tampon ve ön tampon, direksiyon, korna ve ayna. Klasik bir araba yaptılar. Eskiden böyle arabalar vardı. Çok eskiden, yüz yıl önce. Ay, Leo yedek lastiği takmayı unuttu. <laughs> Bagaja sığmıyor. Yedek lastiği yan tarafa takmak lazım.
Çok güzel.
Robotlar bir tur atmak istiyorlar. Hadi gidelim. Klasik araba bayağı hızlı gidiyormuş. Leo da arkasından geliyor. Frene bas. Ne oldu? Robot güneşten dolayı sıcakladı.
Hmm, arabanın tavanı nerede?
Ne? Şemsiye mi?
<laughs> Hayır, böyle yolda gidemezsiniz.
Şemsiyeden araba tavanı olmaz. Peki bu olur mu?
Hayır.
Ya bu?
Bu da olmaz. Bu.
Onu arabaya takıp açalım. Robotlar hurdalıkta eski şapkalar bulmuşlar. Arabaya binebilirsiniz. Bip! Hadi gidelim.
Aferin arabalar. Hurdalığı toplamak iyi fikirdi.
Bence bugün bu kadarlık yeter. <laughs> Teşekkürler.
Artık oynayalım mı?
Beni yakalayın.
Robotlar üstü açık gitmek istiyorlar. Ay, şapka uçtu. <laughs>
Oo. <laughs>